Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd.
Ve an Ebi Bekir Sıddık radıyallahu anhu, Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu buyuruyor ki, Selasun, üç şey, la tudreku bi selasin, üç şeyi yapmak ile bu üç şeye ulaşılmaz. Nedir onlar? El-gine, zenginlik, bilmune, temenni etmek ile insan zenginliğe ulaşamaz. Hatta bazen çalışarak da yine insan zenginliğe ulaşamıyor. Ediyor, etmiyor, bir türlü zengin olamıyor. En çok çalışan belki hammaldır. Yük olarak en çok ağır o taşıyor ama yine zenginliği bulamıyor. El-gine, zenginlik, yani la tudreku bilmine, bilmune, temenniyle ne yapılmaz? <clears throat> Ulaşılmaz. Yani bir nevi tabi insan çalışacak, bir de Allah-u Teala kısmet edecek. Ve şebabu, gençlik, o da ulaşılmaz bil hidab, yani kınayla, boyayla, makyaj ile insan kendini iki üç yaş genç gösterebilir. Ama o da suri bir göstermelik olur. Hakiki bir gösterme değil. Demek ki gençlik gitti mi o da boyayla, makyajla ne olmaz? Ee, ulaşılmaz gençliğe tekrar. Ve sıhhatu, sıhhata da bil edviyeti, ilaçlarla, tedavilerle insan sıhhate ulaşmaz. Yine belki insan tabi tedavi olacak ama Allah'ın şifasıyla belki. Yani onlar sebeptir. Şifa veren ise nedir? Allah-u Teala'dır. Demek ki bu üç şey, nedir bu üç şey? Zenginlik, gençlik, bir de sıhhat. Bu üç şeyle, bu üç şeyi yaparak ulaşılmaz onlara. Temenniyle, boyayla, bir de ilaçlarla ulaşılmaz. Ve an Ömer radıyallahu anhu, Hazreti Ömer radıyallahu anh da o da buyurmuş ki husnu teveddud ilen nasi nisful akli. Yani insanlarla iyi geçinmek, efendim onlarla beraber hasbihal etmek, güzel dostluklar kurmak nedir? Nisful akli, aklın yarısıdır. Yani akıllı olan bir insan insanlarla iyi geçinir. İnsanlarla muamelesi güzel olur. Ee, o hem dünya hem ahireti için ona menfaati olur. Yani herkesle kavgaya, didişe gerek yok.
Ee, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu gibi bir tane sahabeye, yapabiliyorsan ölünceye kadar hiç kimseye karşı kalbinde bir kin, bir nefret, bir buğz olmaz. Ve husnu suali nisful ilmi. İlmin yarısıdır ne? Güzel soru sormak. Yani mantıklı soru sormak. Bilinçli soru sormak. Bir de o soru da hani hem dünyasına hem ahiretine yarayacak. Boş değil. Yani bazıları böyle boş soruyor. Yani ondan önce daha nice soracak sorular var. Abdestin farzları, bu namazla ilgili ne eksiğim var? Kalkıyor, hiç e, alakası etmeyecek. Cevabı da alsa belki de onun işine yaramayacak. Ne yapıyor? Saçma sapan sorular soruyor. Demek ki güzel soru da ilmin yarısıdır. Ve husnu tedbir, insan tedbir aldığı zaman o da nedir? Nisful maişeti, geçimin, geçim kaynağının yarısıdır. Yani insan israf etmeden, sağa sola savurmadan, cimriliğe de kaçmadan e, tedbir aldığı zaman o nedir? O da geçimin yarısıdır. Demek ki üç şeyden bahsettik. Aklın yarısı insanlarla iyi muamelede, onları sevmede geçer. İlmin yarısı ise güzel soru soruda geçer. Ee, geçimin yarısı ise güzel bir tedbir alındığı zaman geçimin yarısı oluyor. Ve an Osman radıyallahu anh, Hazreti Osman radıyallahu anh da buyurmuş ki men tereke dünya, her kim dünyayı terk ederse habbehullahu teala, Allah Teala onu sever. Yani dünyayı terk etme geçen demiştik yine, yani kalbinden terk etme. Ahabbehullah, Allah Teala onu sever. Çünkü böyle insan riyayı, gösterişi terk eder. Tefahuru, kibri, iftiharı ne yapar? Terk eder. Böyle insan Allah Teala ne yapar? Allah Teala sever. Bu dünyayı terk etme, e, yani fazla yememe, bir insanların övgüsünden hoşlanmama gibi bu hasletleri terk edeni Allah Teala sever. وَمَنْ تَرَكَ الذُّنُوبَ, her kim günahları terk ederse ahabbehul melaike, melekler onu sever. Çünkü melekler insanın günahını yazmak istemez. Ee, onun o bulunduğu ortamda bulunmak istemez. Yani bir insan günah ortamında bulunduğu zaman melekleri de orada bulundurtuyor.
Ve melekler de ne oluyor? O durumdan da rahatsız oluyor. Yazmış olduğu kötü amellerden de rahatsız oluyor. Günahı terk eden hulasa melekleri de yormadığı için ne yapıyor? Melekler de onu seviyor. وَمَنْ حَسَمَ الطَّمَعَ عَنِ الْمُسْلِمِينَ Her kim Müslümanlardan her kim Müslümanlardan Müslümanların elindeki olan mal varlıklarından, nimetlerinden her kim tamah hırs etmezse, yani insanın ellerinde bir şey var, eğer birisinin de o gözü onda varsa o Müslümanlar onu sevmez. Ama insan o <coughs> Müslümanların ellerindeki bulunan şeylerden e, dilini, gözünü, elini uzak tutarsa, tamah etmezse, hiç onlara bulaşmazsa, onlardan herhangi bir şey istemezse, ehabbul muslimun, Müslümanlar da onu sever. Yoksa çekinirler, acaba bu yüzden bir şey ister mi, verir miyiz, vermeyiz mi? Verse de minnettir, vermese de zaten rezalettir. Onun için insan hiçbir şey istemezse, hatta bazı büyükler bunu o kadar şey istemişler ki, o kadar bunu aşırı gitmişler. Yani hiç kimseden bir su istememiş. Elindeki bir şey düşmüşse kalkmış kendisi almış. Yani orada belki kölesi de var. Kölesine dememiş ya bunu bunu al, bunu getir. Yani kendi işini kendisi görmüş. Hiçbir şey Müslümanlardan talep etmemiş. Ve an Ali radıyallahu anhu, Hazreti Ali radıyallahu anhu, inne min naimet dünya, dünyanın çok nimetleri var. O nimetler arasında yekfikel İslamu nimeten, nimet olarak İslam sana yeter. Yani Allah Teala sana sağlık vermiş, sıhhat vermiş, iman vermiş, e, araba vermiş, ev, ev vermiş. Ama bunların en büyüğü nedir? İslam'dır. Sağlıktan da mühimdir, sıhhattan da mühimdir. Her şeyden daha mühimdir. Çünkü hem dünya hem ahiret saadetidir. İnsan hasta da olsa bir ömür sonra geçer, e, sonra cennete kendini bulur. Dünyada keyf-i safa içinde geçerse, ah sonu cehennem ise Allah muhafaza, e, yine berbat bir şeydir. Demek ki inne min naimed dünya, dünyanın çok nimetleri var. O nimetlerden yekfikel İslamu nimeten, nimet olarak İslam sana yeter. Sende İslam varsa, daha hiçbir şey olmasa dahi o İslam sana yeter. Ve inne mineşşuğli Şuğul olarak, iş olarak da yekfike ta'atu şugulen, iş olarak itaat etsen başka bir şeyle meşgul olmana gerek yok. En büyük meşgul olacağın hem dünyada hem ahirette faydasını göreceğin şey nedir? İtaattır. Allah-u Teala ibadettir. Ve inne minel ibreti, ibret de bir sürü ibret var. Ama bunlar arasında sana yetecek bir şey var ki o da el mevtu, ölümdür. Yekfikel mevtu ibreten, ibret olarak ölüm sana yeter. Ve an Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu, Hazreti Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu buyuruyor ki kem mi mustedrecin bin nimeti aleyhi, üzerine ve gelen nimetlerden dolayı, ona verilen nimetlerden dolayı çok kalan insan var. Yani zannediyor ki e, o nimetler halbuki de onun bir imtihanıdır. O nimetler de bu şahıs kan, kanıyor ve zannediyor ki Allah katında makbul bir insandır. Ne oluyor? O nimet onun aleyhine oluyor. وَكَمْ مِنْ مَفْتُونٍ بِالسَّنَاءِ عَلَيْهِ. Çok da meftun fitneye düşen var. Neyden dolayı fitneye düşüyor? بِالسَّنَاءِ عَلَيْهِ. Üzerine yapılan övgüler, ona yapılan methiyeler, güzel sözler. Adam da kendini ne yapıyor? Kendini bir şey olmuş zannediyor. Yani o bir söz vardı. Kem min meşhurin fid dünya, dünyada fil ardi, yeryüzünde çok meşhur insanlar var. Meşhurun fis sema, gökyüzünde kimse onları tanımıyor. Yani dünyada çok popülerdir ama semavatta kimse onu tanımıyor. O kem meçhulin fil ardi, yeryüzünde de çok me- meçhul insanlar var. Dünyada hiç kimse onları tanımıyor. Ama meşhurun fis sema, semavatta gökyüzünde çok meşhurdur. Melekler onu çok iyi tanıyor. İşte Mevlam bize ahiret şöhreti versin. O kem min mağrurin bis setri aleyhi, çok da aldanan var. Aldanma sebebi de bis setri aleyhi. Allah onu setretmiş. Allah'ın isimlerinden bir tanesi Settar. Setreden, örten. O da ona aldanıyor. Allah Teala onun ayıplarını, kusurlarını ortaya çıkarmıyor. Yoksa alnında herkesin yazılsaydı ne işlediği, ne yaptığı kimse dışarı çıkamazdı. Veya elini alnına koyardı ki kimse görmez. Ve an Davud en-Nebi aleyhisselam, Peygamber Hazreti Davud aleyhisselam buyuruyor ki kâle uhiye fi'z-zebur. Ona inen kitap Zebur'dur. Zebur'da vahiy edilmiş ki hakkun alel akili, akıllı insan için haktır, vaciptir, yapması gerekirdir. Ellâ yeştegile ille biselasin. Ancak üç şeyle meşgul olacak. Yani akıllı insan bu üç şeyden başkasıyla, başka şeyle meşgul olmaz. Tezevvedun limaat, gideceği yer ahiret için azık hazırlayacak.
Azık nedir karşı taraf için? Salih amellerdir. Namazdır, ibadettir. Ve mu'netun li maaş, maişet için, yaşam için ihtiyaç duyduğu, zorunlu olduğu o maişetini ıslah edebilmesi için çalışacak. Bir de vetelebu lezzetin bihalal, bir de helali yoldan ne yapacak? Malını kazanacak. O lezzeti, o yiyeceği, güzelliği helali yapacak. Çünkü helal şeyi kazanmak da vaciptir. Bir de meşhur anlatılıyor yani Hazreti Ali radıyallahu anh camiye giriyor. Camiye girerken hayvanını birisine veriyor. Hani bununla ilgilen ben camiden çıkıncaya kadar. O Hazreti Ali radıyallahu anh camiden çıkınca o cebinde olan üç altın, o günün parasıyla neyse artık böyle para hazırlıyor. Ee, ona verecek. Dışarı çıkıyor, bakıyor adam da yok. O at, deve neyse o da yok. E, soruyor. Hele gidin bakın, arıyorlar pazarda. Tabii adam bulamıyorlar ama hayvanı buluyorlar. Ee, işte birisi diyor ben bunu üç altına aldım. O hırsız gitmiş pazarda bunu üç altına satmış. Hazreti Ali diyor yani bunu anlatın diyor. Yani bu adamın rızkında üç altın vardı. Ama helalden mi haramdan mı onun kararını kendisi verdi, haramdan yaptı yani. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu, Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu ennehu kal kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, sahabe diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki selasun munciyatun, naci kurtulan, selasun munciyatun, üç kurtarıcı şey var. Yani insan o üç şeyi yaptığı zaman kurtulur. Ve selasun muhlikatun, üç şey de var insanı helake götürür. Ve selasun derecatun, üç şey de var insanın derecesini yükseltir, makamını yükseltir. Ve selasun keffaratun, üç şey de var insanın günahlarına kefaret olur. O salih o üç şeyi yaptığı zaman günahları silinir. Nedir onlar? Emmel munciyat, insanı kurtaracak şeyler, üç şeyler. Birincisi fehaşyetullahi teala fissirri vel alaniye. Sır gizli, alaniye ise aşikar. Her durumda Allah Teala'dan korkma. Tabi burada sırrı öne getirdi. Çünkü sır daha önemli. Yani gizli halde bile Allah Teala'dan korkma. İkincisi vel kazdu fil fakri vel gine. Fakir olsun, zengin olsun.
O yaşamada orta yollu olma. Yani aşırıya aşırıya kaç aşırıya kaçmama. Yani tutumlu olacak. Tabii tutumlu demek cimri değil. İsraftan kaçınacak. Vel kazdu orta halli davranacak. Fil fakri vel gine. Fakir olsun, zengin olsun ne olacak? Tutumlu olacak. Yani zaten fakirlikteyken tutumlu olması bir nevi zorunlu gibi. Ama zenginken de zenginlik de geçicidir. Yani o zenginliğin de kıymetini bilecek. Yarın bakarsın zenginlik gider. Bir de diğeri nedir? Vel adlu fir rida vel gadab. Ölçülü olacak. O da adl, ölçülü olacak. Ne konuda? Yani Allah için kızacak ve Allah için bir şeyden razı olacak. Yani onun e, fikri beyanı, onun e, kişinin rızası veya kızgınlığı e, ölçüsü şeriat olacak. Eğer şeriatta e, kızması gerekiyorsa, Allah Teala o işten memnun değilse onun için kızacak. Eğer Allah onun, onun için bir şey için memnunsa onun için de ne yapacak? Rıza gösterecek. Yani insanın ölçüsü ne olacak? Şeriat olacak. Demek ki insan yani hem kızgınlıkta hem de e, sakin olduğu zaman onun ölçüsü ne olacak? Adalet olacak. Adaletten ayrılmayacak ve Allah'ın rızasını ve buğzunu gözetecek. Ve emmel muhlikat, helake götüren üç şey ise Allah muhafaza, feşuhun şedid, çok aşırı cimrilik, yani herkese karşı cimrilik, Allah'a karşı yapması gerekenleri yapmamak, zekat vermesi gerekeni vermemek, ee, insanlara karşı cimrilik, kendine karşı, çoluk çocuğuna karşı. Evet, yani bu hem topluyor hem yemiyor, hem hesabını veriyor, hem hem sonradan ölüyor, o malı başkasına kalıyor. İnsanı helake götüren hasletten bir tanesidir. İkincisi ve heven muttebaun. Heva, arzu, istek. Muttebaun uyuluyor. Yani hevası, arzusu ne istiyorsa o da onun peşine tabi oluyor, o da onun arkasına gidiyor. Yani insan her kafasına estiğini de yapmayacak. Bunun helalı var, haramı var. Bunu gözetmesi gerekir. Ee, ve çoğu zaman da innen nefse le emmâretun bis-sû, yani nefis e, ne yapıyor? Kötülüğü emrediyor. İnsan dizginlemese, frenlemese, her aklına gelenin hevasına tabi olsa o da onu ne yapar? Muhlikat, onu helake götürür Allah muhafaza. Ve i'cabul mer'i bi nefsihi, diğer üçüncüsü de i'cabul mer'i, kişi ne yapıyor? İ'cab ediyor, acib, beğeniyor. Bi nefsi, kendisini. Kendisini çok yükseklerde tutuyor.
Kendini olgun, kamil bir insan zannediyor. Evet, bu da insanı ne yapıyor? İnsanı helake götürenlerden bir tanesidir. Ve emmed derecat, insanın derecelerini yükselten, makamları yükseltenler ise onlar da üç taneydi. Fe ifşa'us selam, selamı yayma. Yani tanıdığı tanımadığı herkese ne yapma? Selam verme. Yani selam ibadettir. Onun karşılığında ecir sevap vardır. Ve sadece tanıdıklara değil. Yani yürürken, bir yere girerken e, selamı yayma o insanın derecelerini ne yapıyor? Yükseltiyor. Yani merhaba, günaydın, bunlar da güzel sözler olabilir. Ama insanın derecesini yükselten, ahirette ona derecesine derece katan şeyler nedir? Tanıdığı, tanımadığı kişilere ne yapma? Selam verme. İnsanlar arasında selamı yayma. İkincisi ve it'amut ta'am, yemek yedirme. Kime yemek yediriyor? Gelen misafir zengin olsun, fakir olsun, misafirine ikramda bulunuyor. Aç olan, aç olanı efendim fakiri yediriyor. Bu da insanın derecelerini yükseltiyor. Selam, yemek yedirme. Bir de vessalatu billeyli ve'n-nasu niyam. Vessalatu billeyl, geceleyin namaz kılma. O da insanın derecesini yükseltiyor. O gece ki ve'n-nasu niyam, insanlar uykudadır. Yani insanlar uykuda olduğu vakit geceleyin namaz kılma. O da ne yapıyor? İnsanın derecelerini yükseltiyor. Özellikle yani herkes bir yerde gafletteyken, mesela bayram telaşı var. Herkes bayram telaşında. Veyahut da efendim işte efendim gece herkes uyku uykuda, böyle yani herkes bir yerde gafletteyken birisinin kenara çekilip Allah'a ibadet etmesi, sanki o ne yapıyor? O onun derecelerini, e, onun o sevabını daha da fazla diğer zamanlardan daha fazla artırıyor. Ve emmel keffaratu, günahları kefaret olan üç şey de budur. Fe izbâhul vudu'i fis-seberat, yani abdesti soğuk zamanlarda bile ne yapma? Ee, sünnetleriyle beraber alma. İzbâhul vudu, yani abdestini tam alıyor. Fis-seberat, şiddetli soğukta dahi. Normalde hani hava soğuk, insan der ki hemen şu farzlarını yapayım, nefsine öyle geliyor. Hemen farzlarını yapayım, sünnetlerine şey yapmayayım. Ama farzlarıyla beraber sünnetleriyle e, hayatlarını hepsini yapan ne oluyor? O abdest günahlarına kefaret oluyor. Hani bazen insan aklına geliyor, bu abdest ne işe yarıyor? Ee, zaten hani yüzümüz temiz, kollarımız temiz. Ee, az önce yıkadım, e, kirlenmemiş. İşte bu İnsanın günahlarına kefaret oluyor abdest. Hani başka yerde hadiste de okumuştuk. Yüzünü yıkadığı zaman yüzdeki günahlar ilk damlayla veya son damlayla gidiyor. Kollarını yıkadığı zaman elleriyle işlediği günahlar, ayaklarını yıkadığı zaman ayaklarıyla yanlış gittiği yollar, o hepsi ne oluyor? O suyla dökülüyor. وَنَقْلُ الْأَغْدَامِ اِلَى الْجَمَاعَاتِ. İkincisi günahları kefaret olan naklul agdam, ayaklar, kadem. İnsan kademini, ayağını naklediyor. Yani yürüyor. Nereye yürüyor? İle cemaat. Cemaat namazına. Yani camiye doğru gidiyor. O her attığı adım ne oluyor? Onun günahlarına kefaret oluyor. Hatta sahabeler mescide yakın arsa alıp ev yapmak istiyorlar o zamanlar. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi buyurunca vazgeçiyorlar. Yani diyorlar uzak olsun, fazla adım atalım, her attığımızda günahlarımıza kefaret olur. Vazgeçiyorlar. Yoksa hepsi böyle niyetlenmişlerdi. Yakın, camiye yakın olsun, gidişi gelişi kolay olsun. Üçüncüsü günahlara kefaret olan da ve intizaru salati ba'de salah, namazdan sonra namazı beklemek. Yani adam öğle namazını kılıyor mesela. Namazdan cemaatle kılıyor, çıkıyor veya çıkmıyor, camide bekliyor. Namazlar kılıyor, kazasını kılıyor, sünnetlerini kılıyor, Kur'an okuyor. Bu hafta çıksa dahi aklı yine ikindi namazındadır. İşte bu işi varsa halledeyim, hemen ikindi namazına yetişeyim. Bunlar da nedir? Bu beklemek. Bu beklemek o da günahları kefarettir. Cezakumullahu hayran kesin.